Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca World videosu çekiyoruz. Ama sizden e, videodan önce biraz karakterleri, evi falan tasarladım. Aslında çok fazla. Ha, böyle güncelleme geldi. Böyle artık gerçekten yürüyebiliyorlar. <laughs> Bilenler için lütfen yoruma yazın. Bu çok tatlı ev. Evi çok iyi yaptım lan. Evde bir tane Thanos var. Bir tane üç yüz otuz üç var. Bir tane de iki yüz yirmi iki var. Hamile kadın. Direkt Squid Game'i bing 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 bing. Ama evde <laughs> çok güzel şeyler var. Ev gerçekten çok iyi. Şöyle gece lambaları falan var. Ya! Şöyle üç yüz otuz üç, iki yüz yirmi iki ve lan iki yüz yirmi iki ile üç yüz otuz üç artı. Lan beynim yandı lan. <laughs> Neyse başlayalım. R P başlıyor. Anne efendim oğlum. Benim canım sıkılıyor. Git yat o zaman B V V'lerinde. Şimdi B V V'yi duymanız için e, sesi açacağım. Bakın B V V V diyor. B V V gel lan buraya. Ne oldu? Evet ne oldu ya, bize karışamazsın. Karışırım, ayağım kadar bir boyutsun zaten. Anne karışır. Anne şunları camdan aşağı fırlatabilir miyim? Olmaz, biz onları parayla alıyoruz. Anne senin paraların var ya. Lan. Anne benim konserim var, ben gidiyorum, hadi bay bay. Bay bay gel oğlum. Konser gitmesi için götürüyoruz. Konseri nerede vereceğiz? He tamam tamam hatırladım. Hatırladım mı lan? Hatırlamadım ya. Nerede konser? Hatırlıyorum ama yukarıdaydı. Ya nasıl bir yere verdi? Havaalanına da değil. Beynim yandı ya. Neyse. Ya çöp bitti diye geldi. Verirsin yeşil ekran yaparlar diye düşünüyorum. Zaten Big Bang grubu öyle yapmıştı herhalde. Lan ben beş yıldır bu kutu arıyorum. Big Big Bang. Burada üstler falan var işte. Bunu bilenler için söyleyeyim. Oha.
Çöplükten her şey çık. Mikrofon buldum. Bing bing bing. Bing bing bing. Tam daha iyi oldu. Mikrofonu bulduk ya. Bing bing bing. Bing bing bing. Keşke Thanos'u büyük yapsaydım ya. Bing bing bing. Na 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 na. Fantastic baby ya. Na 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 na. Bing bing bing. Na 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 bing bing bing. Na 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 bing bing bing. Daya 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 bing bing bing. Na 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 bing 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 bing. Tam konser bitmiş olsun bence. Çünkü şarkının tamamını söyleyeyim mi yani, ne yapayım? Da na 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 na. Fantastic baby ya. Da, na. Aa, yarısı ya. Neyse o kızı da alıp götüreceğim bence. Bence olur yani. Neden olmasın? Yani neden olmasın? Sebep. Sen neden buradaydın ki yani? Lan. Eski Toca World hatırlayan. Oha. Ulan siz. Ya dılın dılın. Bing bing bing. Aa dur. Videoyu çeken kamera arkaları da olabilirdi. Şu kamera arkası olsun. Bing bing bing. Aa dur lan, Big Bang kurumunda tek Thanos yok ki. Şunu al. Bir de şunu al. Bing bing bing. Bing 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 bing. La daya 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 bing bing bing. Bing bing bing. Yana daya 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 bing bing bing. Bing bing bing. Ela daya daya daya. Oğlum ses kaydedici açsaydım lan. Nereden açılıyordu lan? Kapanmıştır büyük ihtimalle. Aa! Evet. Hiç düşünmediğim bir şey çıktı. Hemen. Git. Git de. Git. Ben hemen buradan kaçmam lazım. Konser verdik, gidiyoruz. Hadi bay bay. Tamam, eve kaçak. Otele gitsinler bence. Değil mi? Bu ara otel serisi de gelmesini istiyorsanız lütfen abone ve e, abone olun. Bu kadar. Hadi Like'ımız oldu. iki bin like olayım, size çok teşekkür edeceğim. Bu videoyu da bir on iki like falan gelirse iyi olur. Çünkü benim hiç uzun videolarıma e, böyle fazla short dom gibi like'lar gelmiyor. Neyse hadi biz otel serisini şimdiden başlatalım. Konser serisi çok iyiydi ya. Değil mi? Aynen. Alın şunu götürün o zıkkımlara, aynen şunu götür. Ay bura ne güzel bir evmiş. Evet canım. Tamam ya, hadi gidelim. Bu ara güncellemeyi bilenler için şuna bakın. Da yürüme yok. Hadi bakın. Yani neyse şunu aldık mı kıyafetleri falan koyak. He, üstümüzde herkesin kıyafeti var. Kıyafet falan almayak. Şunların yatağını alak. Lan koysana. Çocuğum. Bak. Neyse bunu elde taşıyabiliyormuşuz. Şu bilgisayara atak. Tavanın bu... He sabah kahvaltı yapmışlar bunlar. O yüzden şu tava şurada kalmış. Yakarız onu eve gelince. O ne ya? Neyse şunu alak. Gece lambasını taşıyabiliyor muyuz? Oha! Yuh ya. B B B'leri elimizde mi taşısak? Yok ya, B B B'leri zaten yatağı var. B B B'ler gelin. Bu arada normalde tek beyaz B B B var ama işte diğer B B B'yi de buldum. Yeni B B B var, ben neden almıyorum dedim, aldım işte. Bak hadi gel şuraya. Neyse hadi gidiyoruz. Bu arada otel böyle ücretsiz olanlar için otel şey olabilir. Otel yeni başladığımız ev olabilir. Ben öyle, öyle seçtim. Acaba kaçıncı katta yaşıyoruz biz o evde? Diğeri zaten tek katlı. Bir tane böyle bazı şeyleri atınca şey oluyor. Miyav miyav diyor bazı şeyler. Bak miyav dedi. Sen git. Git buradan. Bu ev artık bizim. Gel. Dur. Uzun yolculuktu. Evimiz tam ne kadar tatlı bir şey. Yeah. Beş can çıksın şuraya. Aa düştü. Hatta ben posta yaptım.
Burada istemediğiniz kadar şeyler var. Yani oynayabilirsiniz. B V'ler siz de çok kudurmayın. Burada bir yerde kalın, siz de kaçmayın. Sakın ama sakın balkona girmiyorsunuz B V V'ler. Özellikle siz B V V'ler yani. Siz balkonadan düşerseniz biz hiçbir şey yapamayız. O yüzden balkona çıkmak yasak. B V V'ler için. Ama oğlum sen de çok çıkmasan olur. Çünkü burası çok yüksek. Yani. B V V orada çık oradan. Bak şimdi B V V. Oraya bir yere koyabilirsin. Ya hay. B V V. Sen diğer B V V de gel. Sen de yatabiliyor musun acaba? Yatarsan helal olsun ya. Burada milyonlarca kitap var. Eğlence isteyen okusun. Sizin yatağınız burada değil. İnin. İneceğiz. Tıkladığımızda. Yatak. Hep bak ben de bunu istiyorum işte. Ben de bunu istiyordum. Eskiler bilir bu yatağı. Ama tek eskiler bilir. Eskiden ben böyle yatağın açılabildiğini biliyordum. Böyle üstüne basıyorsunuz geri kapanabiliyor. Ama şu an kapanır mı bilmem. Şu an hayvanlar var ya. Lan bunlar nerede yatacak? B V V'ler orada yatıyor. Dur. Dur lan. Dur bir. B V V'leri al bir. Arkadaşlar yastığın üstüne basınca kapanıyor. B V V'ler siz şurada kalın. Bir dakika lan nasıl açılacak? Ya hay. Tam B V V'ler de şu çocuğun yanında yatar. Bir tanesi yatabiliyor, diğeri yatamıyor. Diğeri o zaman tek yatakta yatar. Kardeşim sen gelmesen zaten sen artık yapmayacaksın. Evet. E ben tek yatakta yatabilir miyim? Tamam. Güzel kardeşim. Şöyle. Lan. He. Eşyalarımızı bir çıkartalım. Düşünün ne unuttuk. Bir şey unuttuk. Yatağı unuttuk. Unuttuk mu lan acaba?
Bence unutmadım. Oğlum burada kedi varmış. Kedi git işine. Kara kafalı kedi. Kedi olmaz. Burada hamsterlar var yani. Kardeşim açıl. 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 Neyse netleşelim hemen. Bir şey buldum ama söylemeyeceğim yani. Siz de bu alanda bir şey fark eden, anormal bir şey fark eden için söyleyebilirim. Hatta bakın tek şeyde e, yapmayan bir tane şey var ya. İki tane ya da e, bir tane buzdolabı var ya, ah bir tane buzdolabı var. Tamam mı? Bu ne? Mavi çıkmış. Maviyi nasıl eve götürebiliyoruz? Bir şey götürebiliyoruz. İstesem yatağa da götürürüm bütün. Hamster? Hamster'ın burnundan sümük çıkıyor. Diğerinin de çık. Gülmekten patlayacağım. Sen de yat. Sen nereye yatacaksın kurban oldum? Sen de buraya yat. Sen de buraya yatacaksın. Yat buraya. Yat. Oha B B B ne yadı la? B B B. Ben bugün sabahlamayı düşünüyorum. Ah sabahlamayı düşünüyorsun B B B. Daha beş yaşındasın. Ya B B B sana bir şey demiyorum ya. Sen ne kadar hayırsız evladısın. Tekisin sen. Canım. B B B burada yatamıyor. B B B ile siz sabahlasanız olur mu? Ben vallahi her sabah sabahlarım yani. Tamam o zaman. PlayStation'ı kapatıyorum. Tamam. Akşam da yapıyorum. Tamam sabahlayabilirsiniz. B B B. Lan bu ev biliyorsun. Lan ilk defa geldim. Neresini bileceğim? Diğer kardeşim de uyudu. Uyusana lan, uyuyacağız. Yanlışlıkla satın alma yerine girdim. Beklemiyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Beklemiyorum. Tamam çıktık. Bra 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 bra. Lan kedi seni atıyoruz yere giriliyorsun çocuğum ya. Ee, bir, diğer B B B nerede? Ha buradaymış, ben körüm. Tam bir dakika ben geliyorum arkadaşlar. Şunun arkasında büyük ihtimalle bir şey. Dostlar bu burada uyuyabiliyordu. He uyudu. Bir dakika arkadaşlar ben bir geliyorum.
Soğanların zarını almadığınız için sert geldi.